Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda Bitcoin madenciliği üzerinden Bitcoin kazanabileceğiniz bir web tarayıcısını incelemeye çalışacağız. Bu web tarayıcısı üzerinden sizler Bitcoin madenciliği yaparak Bitcoin kazanabilir ve daha sonra bu Bitcoinlerinizi istediğiniz cüzdan adresinize direkt olarak gönderebilirsiniz. Eğer herhangi bir şekilde bir cüzdan adresiniz yok ise Bitcoin kripto para birimi için sizlere linkleri aşağıya açıklamalar kısmına bırakacağım. Onlardan da yararlanabilir bir Bitcoin cüzdan adresi oluşturabilirsiniz. Ayrıca vereceğim linkler içerisinde Bitcoin'inizi borsa üzerinden satıp T L'ye çevirip kendi banka hesaplarınıza direkt olarak aktarabilirsiniz. Bu konularda sıkıntılarınız olursa yorumlar kısmına yazarsanız en yakın zamanda cevaplamaya çalışırım. Sizlere yardımcı olmaya çalışırım. Arkadaşlar, CryptoTab üzerinden burada anlatacağım uygulamanın adı CryptoTab ve CryptoTab üzerinden sizler Bitcoin madenciliği ile beraber Bitcoin kazanabilirsiniz. Ama eğer güçlü bir bilgisayarınız yoksa maalesef buradan kazanma şansınız çok düşük olacaktır. Güçlü bir bilgisayarla beraber e, buradan madencilik yapmak sizlere çok çok yüksek kazançlar getirecektir. CryptoTab'ın diğer bir özelliği ise eğer sizin güçlü bilgisayarlarınız yok ise sizlere çok güçlü bir referans sistemini, güçlü bir referans zincirini öneriyorlar. Yani sizin buradaki yapacağınız bir hesap üzerinden alacağınız referans linkinizi çevrenizde bulunan insanlarla sosyal medya üzerinden, YouTube üzerinden paylaştıkça bu insanlar da sizin linklerinize tıklayıp buradan indirme yaparlarsa referans sisteminden arkadaşlar inanılmaz ölçüde Bitcoin kazanma şansına sahip olacaksınız ve bunu her ay kazanma şansına da sahip olacaksınız. Yalnız herkesin sistem içerisinde aktif olarak günde en az yedi sekiz saat bu tarayıcıyı kullanması gerekiyor. Google gibi, Safari gibi, Mozilla gibi, Internet Explorer gibi arkadaşlar herhangi gün içerisinde yaptığınız online işlerinizi bu tarayıcı üzerinden yaparken Bitcoin madencilik kısmını aktif edeceksiniz. Çok basit bir şekilde ve referans sistemi içerisindeki herkesin bu aktif derece içerisinde bulunması lazım. Bakın, ister güçlü bir bilgisayarınız olsun, ister olmasın, çok basit bir telefonla beraber yine madencilik yapabilirsiniz ve bu referans sisteminden her şekilde yararlanabilirsiniz. Ne kadar kazanacağınızı da video içerisinde sizlerle anlatmaya çalışacağım. Nasıl indireceğinizi de anlatmaya çalışacağım. Link aşağıdaki açıklamalar kısmında arkadaşlar. İlk tıkladığınızda karşınıza böyle bir tane ekran gelecektir. Bu ekran üzerinden bakın şuraya indir tuşuna tıklarsanız, eğer Türkçe değilse şuradan Türkçe yapabilirsiniz, hiçbir sıkıntı yaşamazsanız. Burada indir tuşuna tıkladığınızda indirme işlemi gerçekleşir. beş altı megabaytlık bir şey arkadaşlar. Google Chrome'u kurduğunuz gibi, zaten Google Chrome üzerinde yazılmış bir şey bu. Google Chrome'u kurduğunuz gibi de bunu da kurup direkt arkadaşlar madencilik işlemine başlayabilirsiniz. Ama ben size birkaç tane daha örnek vermek istiyorum bu sistem üzerinden. Peki sizin referans sisteminizi nasıl kurmanız gerekiyor ve kazançlarınız ne oranda olacak? Her şeyi yaptınız, kurduğunuz, madenciliği açtınız ki o kısımlardan birazdan bahsedeceğim. Çekim kanıtlarını da göstereceğim. Birazdan canlı bir çekim yapacağım. Bu şekilde ödeme kanıtlarını da görebilirsiniz. Sistemden aktif şekilde ödeme alıyorum arkadaşlar. Bunu da buradan belirtmiş olayım. E, bu referans sisteminden bahsetmek gerekirse siz ilk buradaki sistemde kendinizi düşünürseniz onuncu levele kadar arkadaşlar bir referans sisteminiz olacak. Yani referansınızın referansının referansının referansı sizlere kazanç getirisi olarak geri dönecektir. İster arkadaşlar ilk referans ağını başlatan kişi olun. İsterseniz buradaki ona göre ilk başlatana göre onuncu sırada olun. Sizin de onluk sistemde yine bir tane referans zinciriniz olacak. Bu arkadaşlar sonsuza kadar devam ediyor. İnsanlar bu sisteme katıldıkça devam edecek ve herkes sistem içerisinde kazanmaya başlayacak. Bunu da burada unutmayın. Şöyle bir örnek vereyim arkadaşlar ben size. Peki bu, bu, bu ağ içerisinde ben ne kadar çok kazanacağım? Ne kadar kazanabileceğinizi arkadaşlar buradan hesaplayabilirsiniz. Diyelim ki siz beş kişi getirdiniz ve her beş kişi kendi için arkadaşlar üçer kişi getirdi ve her o üçer kişi de kendi için üçer kişi daha sisteme ekledi. Peki ne kadar kazanacağız? beşe üç oranında arkadaşlar aylık yedi yüz dolarlık bir kazancınız olacak Bitcoin üzerinden arkadaşlar. Bakın yedi yüz dolarlık şu anda dolar yedi T L arkadaşlar. dört bin dokuz yüz T L'lik aylık bakın buradan kazanma şansınız var. Bunu unutmayın. Kazanma şansı diyorum çünkü burada arkadaşlar herkesin aktif olarak madencilik yaptığı düşünülürse yedi yüz dolarlık aylık kazancınız olacak. Bunu buradan söylemiş olayım. Aktif olmayan arkadaşlar isterse on bin tane referansınız olsun sistem içerisinde, işte ilk levelde bin kişi, ikinci levelde bin kişi olsun. Hiç kimse aktif değilse, yüz kişi aktifse kazanacağınız arkadaşlar ay sonunda otuz kırk doları geçmeyecektir. Ki bu da arkadaşlar pek azımsanacak bir miktar değil. Günümüz içerisinde para kazanmak gerçekten çok önemli ve internet üzerinden aylık hiçbir şey yapmadan yirmi otuz kırk dolar bile kazanmak bence çok güzel rakamlar. Devam etmeden önce sizlere bir örnek daha göstereceğim bakın burada. İşte beş kişiye siz beş kişi getirdiniz. Her referansınız da beş kişi getirdi onuncu levele kadar. Bakın arkadaşlar fiyat ne kadar artacak. Yani toplam kazancınız aylık kırk bin dolara kadar çıkabiliyor. Sizin referans sisteminiz ne kadar güçlüyse ve herkes ne kadar aktifse sistem size o kadar yüksek oranda kazançla geri dönüş yapacaktır. Bunu burada anlatmış olayım. Peki buradaki herkesin bilgisayarı ne güçlükte olacak? Burada yapılan tüm e, hesaplamalar arkadaşlar normal basit bir laptopun gücü üzerinden yapılmış. Bunu da buradan belirtmiş olayım. Peki her şeyi yaptık. Her şey çok güzel. İndirme işlemini yaptık. Karşımıza arkadaşlar ilk indirme yaptığımızda, sistemi de kurduğumuzda hani normal bir tarayıcıyı kurar gibi, Google Chrome'u kurar gibi kurduğunuzda karşınıza ilk açtığınızda şöyle bir tane ekran geliyor. Şurada önemli olan bakın burada da zaten bu e, sembolden bahsetmiş. Şu yukarıda arkadaşlar tam şu noktada bir tane C sembolü var ve C sembolünün gri olmaması gerekiyor. C sembolü gri ise siz madencilik yapmıyorsunuz anlamına geliyor. C sembolünün bakın turuncu renkli olması lazım ki buradan Bitcoin madenciliği ile beraber Bitcoin kazanabilirsiniz. Bu işlemi de arkadaşlar gerçekleştirebilmek için şuradaki C harfine tıklarsanız şöyle bir tane ekran açılıyor. Bu ekran çok önemli. Bu ekranın hemen sol üst köşesinde madencilik güç miktarı, yani şu anda kullandığınız bilgisayarın, telefonun, tabletin, masaüstünün buradaki madencilik gücüne ne kadar katkıda bulunduğunu gösteriyor şu miktar. Şu çubuğu sağa getirdikçe arkadaşlar burada rakamlar artmaya başlayacaktır ve siz aslında Bitcoin kazanmaya başlayacaksınız. Burada sizin toplamda yaptığınız Bitcoin madenciliği ile beraber kendi bilgisayarınızda yaptığınız kazancınız, burada da referans sisteminden gelen size toplam kazancı göreceksiniz. Burada arkadaşlar kendi referans bağınız içerisinde kaç kişi var onu da aktif şekilde görebilirsiniz.
Peki sizin linkiniz nasıl olacak arkadaşlar? Linkiniz şu aşağıda gördüğünüz link gibi sizlerle paylaşılmış olacak. Ama buradaki madencilik işlemini başlatmadan önce sizlerden isteğim şurada gördüğünüz üç tane yatay çizgiye tıklayıp login tuşuna tıkladıktan sonra arkadaşlar şöyle bir tane ekran açılıyor. Buradan madencilik üzerinden Bitcoin kazanmak kolay ama buradan hesap oluşturmamız lazım. Sizlere önerim Gmail üzerinden bir hesapla giriş yapmanız ve hesabınıza giriş yaptıktan sonra arkadaşlar buraya dönün. Buradan madencilik işlemini gerçekleştirebilmek için buradaki çubuğu sağa doğru hareket ettirmeniz sizler için yeterli olacaktır. Tüm kazançlarınız arkadaşlar, tüm kazançlarınız siz çekim yapana kadar şu orta kısımda gösterilecektir. Burada kazanacağınız her şey Bitcoin cinsinden ve onun günlük içerisindeki Bitcoin'in market üzerindeki değerine bağlı olarak dolar karşısındaki değerini de burada görebilirsiniz aktif bir şekilde. Ben böyle bir şekilde hesabıma giriş yaptım. Bu benim üç tane hesabımdan bir tanesi. Farklı farklı hesaplarım var farklı yerlerde. İş yerinde dahil olmak üzere arkadaşlar ben bu CryptoTab'ı kurdum ve Bitcoin madenci üzerinden Bitcoin çalı-, kazanmaya çalışıyorum. Şu anda benim e, bu hesabıma bağlı olarak dört bin yüz elli kişi var ama ben sizlere bunun detaylarını birazdan göstereceğim. Şurada gördüğünüz çubuğu siz hani hareket ettirdikçe sizin buradaki rakamlarınız artmaya başlayacak. Bakın az önce iki yüz küsürdü. Bakın biraz sonra bu artmaya başlayacaktır. Ben bir de e, şu anda e, video programı kullandığım için tabii bir kısmı da o çekiyor C P U olarak, e, hani bilgisayarın kendi gücü olarak. O yüzden biraz daha düşük görülecektir. Ben bunu tapa getirdiğim zaman arkadaşlar altı yüz küsüre kadar da çıkıyor. Ama sizlere önerim arkadaşlar, eğer gün içerisinde normal işler yapıyorsanız bunu yüzde sekseni geçmeyecek, yani şu kısmı geçmeyecek şekilde ayarlamanız sizler için yeterli olacaktır. Buradan Bitcoin madenciliği beraber Bitcoin kazanabilmeniz için. Peki benim referanslarım nasıl? Size onları da hemen göstereyim ayrıntılı bir şekilde. Bakın benim kendi referanslarım aslında o kadar çok insan olmamakla beraber bin yedi yüz otuz bir kişi. İnanın bana arkadaşlar, benim bir önceki YouTube hesabıma bağlıydı bu. Ondan ban yedim maalesef. bin yedi yüz otuz bir kişi aslında bir YouTube hesabı için çok güzel bir rakam değil. İnanın bana ben çok insan gördüm. Buradaki rakamın arkadaşlar otuz kırk bin olduğu insanlar gördüm. Toplam rakamın yüz elli binin üzerine çıkan insanlarla tanıştım ben YouTuber olarak. Hani, e, benim kanalım o kadar büyük bir kanal değil zaten, yüz yirmi yüz otuz kişi var yok. E, hani buraya abone olan insanlar. Ee, bir önceki kanalım arkadaşlar o da iki yüz küsür kişilik bir rakama sahipti. bin yedi yüz otuz bir kişi benim hani linkimden buraya abone olmuş ve inanın hiçbiri aktif değil. yirmi iki tanesi aktif ve onlar da kendi içinde kendi linklerini paylaşarak bakın bir sistem oluşturmuşlar. yirmi dört saatte arkadaşlar bakın dört bin kişiden kırk kişi aktif. İnanın bana bu hiçbir şey kazandırmıyor aslında. Sizlere rakam oranına baktığınızda tabii ki sizlere bir şey kazandırır. Bakın yine kazancım işte, e, toplam kazancım ne kadarmış aşağıda bir yerde gösterir. Ya da biraz sonra sizlere göstermeye çalışacağım. Şuraya tıklayalım. Acaba bir yerde gösterir mi diye umut ediyorum. Şu anda şurada göstermiyor maalesef arkadaşlar. Hani, e, yüz küsür doları falan geçmiyordur, yani yüz yirmi doları ve inanın bana bu bir yıllık bir hesap. Böylece bıraktığım bir hesap bak kazanmaya çalışıyor. Yine de yüz dolar çok iyi bir rakam arkadaşlar. Bakın kırk kişi aktif olsa dahi sizler işte bir yıl olmasa bile, e, Yani yüz doların üzerinde para kazanacaksınız. Sadece oraya bıraktığınız bir hesapla beraber. Yani sistem arkadaşlar referans sistemiyle çalışan bir sistem. Sizlerle dürüst olmaya çalışıyorum. E, referans sistemiyle daha daha çok kazanabilirsiniz. Eğer şu andaki gördüğünüz bir rakama ulaşabiliyorsanız arkadaşlar kendi bilgisayarınızda da daha daha çok kazanabilirsiniz. Bakın şu anda kullandığım Casper bir dizüstü. Bununla dahi beş yüz altı yüz tane e, H bölü S'ye denk gelirsiniz arkadaşlar. Hash per second olarak geçiyor bu madencilik gücü. Yine de kendi bilgisayarınızda dahi kazanabilirsiniz. Bu videoyu kendi sosyal medyanızda, kendi referans linkinizde, bakın buradaki linkinizle paylaşıp kendinize referansla kazanabilirsiniz. Benlik hiçbir sıkıntı yok. Kendi linkinizi üstte paylaşın, videoyu altta paylaşın. İnsanlar izler, sizin linkinizden girer. Sizler de referansa, e, referans sisteminizi kendiniz kurmuş olursunuz. Peki ben buradan çekim yaptık mı? Çekim nasıl yapılacak? Buradaki üç tane yatay çizgiye tıklıyorum. Withdraw B T C'ye tıklayacağım. Hemen orta kısımda bakın Bitcoin adresinizi sorar size. Buraya bir Bitcoin adresi girmeniz gerekiyor. Ben kendi Bitcoin cüzdan adresimi kopyalayacağım, buraya yapıştıracağım. Eğer sizin bir Bitcoin cüzdan adresiniz yoksa dediğim gibi linkleri aşağıya bırakacağım. Açıklamalarıyla beraber onları da değerlendirebilirsiniz. Şöyle bir tane cüzdan hesabı getirdim. Bakın hemen yapıştırdım. Maksimum dediğiniz zaman hepsini alır. on dört bin tane satoshi varmış arkadaşlar. E, minimum çekim miktarı bin satoshi. Bakın şu kadarcık bir Bitcoin'le çekim yapabilirsiniz. Yaklaşık olarak hani bir doların çok çok altında bir miktar bu. Hatta sıfır nokta beş dolar, hani sıfır nokta sıfır beş dolar civarında e, bir miktara denk geliyor bu. E, bununla beraber arkadaşlar buradan çekim yapabilirsiniz. Çekim yapabilmek için dedim işte şuradaki rakama tıklarsanız hepsi gelir. Robot değilim kısmını geçin. Şu yeşil tiki görün. Çeke tıklayın ve onay verilecektir arkadaşlar. İşlem yerine getirilir. Bir önceki çekimleri de arkadaşlar sizlerle paylaşmak isterim. Aslında şuraya tıklayın. Payment History dediğiniz zaman eğer tarayıcınız e, Türkçe ise her şey Türkçe olacaktır bu, bu arada. E, diğer çekimlerimde arkadaşlar bu şekilde detaylı bir şekilde aslında görebilirsiniz. Buradan yaptığım tüm kazançlarımı arkadaşlar bu şekilde sizlerle paylaşmış olayım. Bugüne kadar arkadaşlar çok e, iyi kazandım aslında bakarsanız. Yani düşük bir rakam aktif olmasına rağmen kırk kişiyle e, yüz yirmi yüz otuz dolarlık bir kazancım oldu sistem üzerinden. E, umarım arkadaşlar sizler beş yüz bin kişilik aktif bir referans sistemi kurarsanız kendi paylaşımlarınızla, e, video paylaşımında hiçbir sıkıntı yaşamıyorum. E, yani yaşamayacağım sizlerle. E, Twitter'ınızda, e, kendi YouTube adreslerinizde veyahut arkadaşlar Facebook'unuzda direkt olarak paylaşabilirsiniz. Sadece kaynak olarak bizi göstermeniz yeterli olacaktır. Arkadaşlar e, kanalımıza destek amaçlı abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.